Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte e, yine Emin'le beraber şey yapacağız. Utku'yla da. Şimdi diyeceksiniz ki abi Sancar amca ve Sancar ve şey Mert'e ne oldu diyeceksin. Mert interneti çekmiyor. Sancar'ın da bilgisayarı fazla kastığı için artık Roblox oynamıyor. Minecraft falan oynuyor. Bu yüzden biz de Piggy serimizi bitirmemek lazım değil mi? Sonsuza dek giremeyiz. Ayda. Bu arada ben hindi adamı almıştım da retest yapmayı unuttum. Bu yüzden bir süre bundayız. Hindi adamı çok seviyorsanız da kanala abone olup like atmayı unutmayın. Neyse ne. Sen çekici ya ben keycard'ı. Ya ben çekici keycard.
Gel gel çan çan. Anahtar da var burada.
Kartı alayım mı? Ay anahtarı.
Al al Utku al.
Tamam, çekici de biriniz alsın.
Tamam. Çekici Utku aldı.
Bunny var. Aa, birisi şeyi kullanabilir mi?
Söyle.
Keycard'ı.
Nerede, neredesin ki?
Aa, buradayım. Çabuk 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 çabuk. Bas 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 bas. Burada.
Aa,
Utku öldü. Bas bas bas.
La ben basıyorum olmuyor.
Oğlum manyak mısınız? Keşke keycard'ı ben alsaydım. Ulan direkt başlar başlamaz da olmaz ya. Emin ya kendi, artık kendi başınasın.
Görmedim ya. Sesi gelmedi.
Hepimiz öldük. Aa, ben bu bozoydan nefret ediyorum diyecektim. Emin de öldü. Hayda. Neyse de daha bir dakika geçti. Yaparız yine. Sırf bir, bir, bir kere öldük diye yapamayacağız denilen bir şey yok. Zamanı atla. Çok sinirlendim ben şu an. Bir de arkadaşlar eğer çok fazla zaman geçerse ve hala ölüyorsa Piggy oyuncu yapıp ben size nasıl kaçıldığını göstereceğim. Ama eğer oyuncu olmak istemeyen arkadaş hatamı telafi edip ben oyuncu olacağım. Ama video dışında. Nasıl fikir millet? Alo. Neden sessiz?
İyi iyi.
Tamam.
Çağan şey YouTube'a video yollanmış ya, ben nereden telefondan açıp izleyeceğim.
Tamam.
Oyunu attı lan beni.
Neden o oyundan mı attı? Ne? Eyvah. Ha bak.
Dur Çağan oyun. Çağan.
Hayda. Artık iki kişiyiz.
Aha.
Emin. Artık iki kişiyiz. Şimdi direkt koşmamız lazım. Ben keycard'ı alıp açarım. Tabi bulabilirsek.
Ben kar...
Turuncu var.
Var.
Ku.
Ama turuncu lazım değil.
Ben e, sonra gelirim. Benim internetim çok kötü çekiyor.
Haydi. Ee.
Ben keycard buldum. Keycard buldum.
Benim çok kötü çekiyor internetim. Kendi internetime bağlandım o yüzden.
Çabuk. Ben ayıya fake atacağım. Sen de fake atabilirsin Utku. Boz ayı. Ayı oğlu ayı gelme. Aa! Açtım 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 açtım.
Ben yukarı geliyorum.
Aa çekiç. Alayım. Turuncu kartı bıraktım da bir şey olur mu acaba? İnşallah olmaz bir şey.
Yeşil bende, yeşil bende.
Allah'ım. Eyvah! Utku, Utku gitti.
Ben geldim.
Aa gel gitmedi. Eminciğim birazcık geciktin. Bozayı! Şşş! Kendine layık birini bul lan. Abi şakaydı. Abi vallahi şakaydı. Abi vallahi şakaydı. Arkanda yeşil key kartın açacağı yerde. Tamam.
Gördüm gördüm de bakamadım.
Ben o pigi oyalarım. Sen çabuk şey yap. <gasps> Lay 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 lay. Hindi ve bozayı en iyi arkadaş. Hindi ve bozayı en iyi arkadaş. Ne buldunuz?
Mavi bir şey.
Oğlum ben kırmızı kartın yerini açmaya çalışıyorum. Niye açılmıyor lan? Açtım.
Hindi ve bozayı en iyi arkadaşlar.
Mavi bir şey.
Yeter, ben bunu oyalamak istemiyorum.
Ben bir şey buldum bak.
Ayı geliyor.
Allah!
Ayı geliyor. Ayı geliyor.
Geliyormuş ya. Hiç ben bilmiyorum var ya.
Ben ben ne diyorum acaba? Ayı geliyor, ayı geliyor diye. Vantilatör gibi bağırıyorum. Bir dakika, bug yapıp alacağım anahtarı.
Benim
Hile yaparım. Ama ayı geliyor. Ayı geliyor. Abi ya. Ayının önünde hile yapamam abi.
benim
Ayı beni...
Abi üst kattaki şey var ya hani. Kasanın anahtarını buldum var ya sarı.
Hı?
Onu şimdi ben sana... Gel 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 arkana gel arka arka arka.
Ben
Ne arkası oğlum, ben seni
Bu
yukarıya
göremiyorum ki.
arka taraf, arkadaki yaratık varmış. Arka tarafında alt katta şey var. Ee, şu bulduğunuz sarı kart, ay sarı anahtarın kasasının işte anahtarı var işte.
Allah ayı. Ayı oğlu ayı. Ayı herif. Bırak lan beni.
şey buldum.
Ayı kardeş.
Evet, tahta.
Adam büyümüşsün ama adam olamamışsın.
Sarı kart kullandınız mı? Turuncu sarı.
Tahta, tahta lazım. Aldım tahtayı. Alamadım tahtayı. Aldım tahtayı. Tut şunun ucunu döşeyelim abi. Ayı geliyor, ayı geliyor.
Turuncu, turuncu kart verildi.
Lan lan lan. Babam sıkıştı.
Ayıyı ben aldım.
Koyun. La vallahi şu ayı herif beni dayak, dayak, dayak manyağı yiyecek ha. Bak bu son olsun tamam. Ondan sonra Piggy oyuncu seçelim. Video dışında ben Piggy olup hepiniz kaçmaya çalışın. Ama ben sizi kovalamayayım. Nasıl fikir? Aynı zamanda rozeti alırsınız.
Tamam oldu.
Tamam. Mesela Utku kardeşi izleyelim. Şu ayı yüzünden. Heh tamam. Öldüm.
Verdim.
Tamam. Bu botla ilgili son şeyimiz. Ben direkt zamanı atla diyeceğim. Hastane üç kişilikle yapılmıyor bu arada. Onu öğrendik. Bir dakika ben de bakayım. Sonunda kalktın Bay Hindi adam. Burada güven, dinle beni. Artık burada güvenli değiliz. Artık değil burası güvenli. Ne kadar zamandır baygınlık. Lan uzun zaman oldu şu karakteri kullanmayana ya. Şu an bir sene falan oldu. Şaka şaka bir ay.
Ben hemen kırmızı kartı buldum. Merdiveni açıyorum kapı, işte kapıları.
Tamam. Aa dur. Ben de şey buldum. Sarı anat, sarı anekter.
Açtım. Çağan hemen üst kata git şey yap oradan.
Tamam açacağım. Şu bozayıdan intikamımı alacağım. Sonra... Aa havuç. Şu tavşancığa verelim.
Tahta anahtarı.
Ayı kesin.
Ayı oğlu ayı geliyor mu?
Bak.
Geliyor.
Nasıl geliyor? Merak etme, kurtaracağım. Tavşana havucu verirsem. Verdim. Ha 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 ha, ağla.
Yukarı gel.
Bozayı ağla. En iyi arkadaşım geliyor. Best friend geliyor. Al.
Bak bak şu önde şu önde. Aynen onu öleceğim.
Hadi bakalım, hadi görüşürüz bozayı.
Mor, mor anahtarı buldum ben.
Ben anahtarı alacağım.
Tamam, ben yeşil key card'ı alıyorum. İşiniz bitmediyse A- aldım.
Tek işte de şuraya açayım.
Açtım. Aa, antidot, antidot, antidot buldum. Eyvah, Piggy uyandı. Bozayı. Millet, arkamda bozayı var. Ağla ayı. Bir dakika, antidotu koyacağım. Şimdi Piggy'ye fake atacağım. İzleyin. Piggy'ye fake atacağım.
Bak mor anahtar var ya, gel gel.
Gelirse.
Utku gel.
Çekiç var.
Büyük ihtimalle silah var onda. Evet silah var.
Bir dakika. Ayıya fake atacağım.
Allah geliyor.
İzleyin.
Sıkıştım.
Ayıya... Ayı gelmedi. Tamam, kaç.
Eyvallah.
Ayı peşinde.
Ayı oğlu ayı.
Ayıyı vuracağım.
Yardım edin. Gebereceğim.
Ayıyı vuracağım.
Ayı hocam mı?
Öldüm. Öldüm ya.
Aa. Utku öldüyse ve biz de berabersek. Kesin birisi içinden şey gidiyordur. Madem siz Emin'le beraber berabersiniz, romantik bir an geçirirsiniz ee diye şaka yazıyordur.
Peşinden geliyor. Peşinden geliyor.
Oo.
Geliyor.
Aa! Utku öldü ya, tabanca da gitti. Yani tabanca gitmedi yani. Tabanca geri yerine döndü.
Şey kasada tabanca galiba.
Allah.
Dur. Bekle. Bunny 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 you're so funny. Denen bir tane şarkı vardı ya, onu biliyor musunuz? Biliyor musunuz mu? Allah! Ayı önüme çıktı. Ödüm, ödüm patladı lan bu ayı yüzünden. Ayı. Ayı oğlu ayı.
Emin öldün mü sen?
Öldüm ben.
Ayı hadi gel. Gel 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 gel. Hop. Bir dakika, sadece ben mi kaldım?
Evet.
Lan
Ne geliyor?
Birisi silah mermi aldı mı?
Ben aldım.
Tamam. Ne haber ayı?
Ben aldım.
Neyse tahta nerede? Tahta tahta.
Ay uyanınca söylerim sana.
Büyüteçle bakayım. Hmm. Bir şey burada. Ayı uyandı.
Yok. Ha, şimdi uyanacak. Uyandı.
Uyanma ayı, uyanma.
Uyandı.
Uyumana devam et.
Uyandı uyandı.
Kış uykusuna, kış uykusuna yatsana be ayı.
Üst katta şu an.
Hay Allah senin. Lan tahta nerede tahta?
Şeydeydi galiba.
Has. Geber ayı. Tamam.
Bak silah aldım.
Yine bir mermi harcadım. Lanet girsin.
Şey kapının orada. Alt kata gel silah aldığın yere.
Tahtayı buldunuz mu? Ben bulamadım da.
İşte alt kata gel silah aldığın yere.
Hı, orada mı?
Evet. Oralarda. Hemen yanında.
Hmm.
Bak şurada.
Oğlum soğuk sıcak mı oynuyorsunuz?
Bak gel.
Abi şöyle mantık falan olsaydı keşke. Allah senin. Arkadaşlar video on üç dakika oldu. Birisinin oyuncu olması lazım. Ben hariç, çünkü ben videoyu çekiyorum. Başka birisi video çekiyor mu?
Ben olurum, ben bir tek
Tamam.
Ben de olabilirim.
Tamam. Şimdi çete, çete ilk önce taş ve kağıt yazın. Kaybeden oyuncu olur, kazanan Piggy olur. Yazın hadi çete. Taş kağıt makas diye. Ama çabuk.
Üç. Yazıyorum.
Yaz. Emin sen de dahil.
Ben de bir, iki, üç, at.
Ee, beraber oldu.
Aa.
O zaman ben seçeceğim.
Bir daha hadi. Bir, iki, üç.
Dur. Aa sen çıktın.
Lan neyse hadi ben olmak istiyorum zaten.
Hı. Neyse. Zaten ne olduğunu biliyorsunuz. Artık burası güvenli değil falan filan diyor. Ben de ben de şu diyorum.
<laughs>
Koş.
Koşun. Aslında fazla da acele etme gerek yok da dokuz dakika var. Yani evet.
Ben anahtarı buldum. Bayloz. Balyoz.
Ee, yeşil kart buldum.
Tahta burada.
Tahta da burada.
Hı hı. Kırmızı.
Aa merhaba.
Merhaba. Sarı anahtar var burada.
Aa buldum. Buldum key card'ı. Allah! Lan sıkıştım. Heh, tamam. Şişko göbeğim yüzünden sıkışıp sıkışıp duruyorum. Turuncu anahtarı sen al.
Sarı aldım ben.
Key card'ı pardon.
Şu kartı sen alacaksın, ben mi alayım?
Bir tane kartı da ben alayım.
Mavi kart buldum. Hayır ya.
Ben burada öldürüyorum. Size atarım.
Mavi kart alayım mı?
Ee, istediğini yap da ben yeşili alacağım.
Mavi aldım.
Merdivenine tuzak koyayım mı?
Ne olur yapma.
Hayır. Dur az daha senin üstüne geliyordum.
<laughs>
Ses geliyor.
Lan gelme. Sen ben pusuyorum.
Kardeşim ses geliyor.
Oradan için çekeceğim.
Neredesin Emin?
Ben merdiven üst katında bir yerde pusuyorum. Saklanıyorum yani.
Hop! Atladım tuzaktan. Gördün mü Emin? Atladım tuzaktan. <laughs>
Merhaba.
Yeşil keycard'ı bulamadım ben. Ama maviyi aldım.
Ben şey koyacağım.
Neyse ne. Antidotu alıyorsunuz böyle arkadaşlar. Sonra koyuyorsunuz içine, sonra alıyorsunuz. Keşke koyulsa da alınsaydı da vakit fazla böyle gitmese. Bir, bir, bir dakika falan gidiyor.
Havada atayım.
Hatta dur lan, ne gerek var? Bug yapacağım.
Aa aldım. Yemin ederim aldım. Anahtarı aldım. Birisi köprüyü koysun çabuk. Tahtayı koydunuz mu? Aa koymuşlar tamam. Çekiç. Tamam. Çekici bulun yeter. Anahtarı açtım. Çekici bulun yeter.
Hazırlayın, ben çekip geliyorum.
Lan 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 lan. Buga girdi karakter. Oğlum ben karakteri değiştirmeye düşünüyorum ha. Çok fazla buga giriyor, sıkışıyor. Kadın gibi, kadın gibi diyecektim.
Aa buldum çekici, gel gel gel.
Allah Allah. Bunun içinde ne var? Bakılmıyor ki de. Bakayım ben büyüteçle. He.
Açıyorum. Kapıyı.
Aç, buldun mu çekiciyi?
Buldum.
Tamam. Hadi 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 hadi. Koş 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 koş. Doğru yerden gidiyorsun. Evet, Emin arkadaşımıza da çok teşekkür ediyoruz. Hadi onun da gönlüne, onun da kanalına abone olun, benim de. Bir tane kaldı.
Göremiyorum.
Hadi onun da kanalına bir abone olursunuz değil mi Emin'in? Neyse. Sanırım bizi bırakıp git.
Ne oldu, bitirdiniz mi?
Evet girdi. Sanırım bizi bırakıp gittiler. Evet. Burada bir kolaçan etmemiz lazım.
Tamam, bitirdiniz siz. Tamamdır.
Tamam. Şimdi ben hemen şey yapıp gidiyorum. Bir şey. Bunny geliyor mu? Evet, geliyorum. Bunu sizin, bunu kendi iyiliğim için yapmak, yapmalıyım. Evet arkadaşlar. Şimdi e, metro bölümüne de vaktimiz var mı bilmiyorum. Yapalım mı metroyu?
Yapalım, ben gene pusarım.
Yapalım yapalım.
Tamam ama ilk önce bottan oynarız. üç round sonra biliyorsunuz.
Oha, şu an ne la, en az kaç dakika demek o?
Merak etme, ben bir kere metroda kendi başıma bitirmiştim.
Evet ben de metro yaptım birkaç kere.
Yani benim için kolay olur inşallah ama şöyle bir sorun var. Uzun zamandır oynamadığım için birazcık zorlanabilirim. Neyse çıkıyoruz. Sadece birazcık dinlenmem gerekiyor. Endişelenme Bonnie. Buradan çıkıyoruz. Bonnie'cim ama şu bana lazım. Emanet.
Hemen.
Turuncu anahtarı alın. Ben crossbower'cuyum. Havuç bulup e, Piggy'nin kafasına çat diye bir tane vuracağım. Piggy ölecek. Havalandırma kapalı. Turuncu enektarı buldum. Turuncu enektarın yerini buldum. Aşağı inin.
Sarı
Aşağı inin.
Aa, benim peşimde zombi var.
Oo, zombi lan bir de.
Ana zombi Piggy.
Utku hadi görüşürüz.
Zombi.
Hayır.
<laughs>
Aa, çekiç buldum. Aldım çekici.
Hayır ya. Utku.
Emin.
Allah geliyor Utku.
Emin.
Sıkıştık. Öldüm.
Aa, havuç ve mavi enektar.
Emin öldü.
Hop. Birisi zombi tarafından ısırıldı sanırım.
Ben
Hop, mavi enektarı açtım. Sonra hop crossbar aldım. Çünkü bu zombi Piggy çok kaşındı. Aa, oo. Sen gerçekten bulaşmaman gereken kişiye bulaştın. Bu ne la böyle Half-Life iki kutusu gibi? Hop, kapattım yüzünü kapıyı.
Yeşil anahtar alıyorum.
Şarkı sözü süper ha. Dım dım dım. Dım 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 dım.
Evet.
Emaneti çıkarıyorum emaneti. Emanetin avucunu koyuyorum. Sonra puh diye bir sıkıyorum. He, adam yirmi saniye baygın.
Havuç vereyim mi?
Ben çıktım ya.
Ne oldu ki, vaz mı geçtin? Eyvah! Zombi geliyor. Zombi pigi. Hay! Böyle yüzüne kapıyı kapatırlar. Utku artık şu turuncu anahtarı aç artık. Aşağıda.
Açtım. Açtım.
Hele şükür. Neyse. Kırmızı anahtar mıydı o?
Parayı aldım alıyorum ya.
Hayır. Parayı mı? Para mı vardı? Tamam. Allah geliyor. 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 Nasıl da geliyor? Aşağıda şu an. Eyvah. Benim çekici işim olduğu yerden atladım şu an. Bir tane daha para lazım da onu kullandınız mı? Heh.
Buranın
Burada kalsın. İki saniye.
Tamam, kırdım çek kırdım tahtaları. Zombi Piggy geçerken. Bundan güzel rap olur mu acaba? Zombi Piggy geçer, zombilerden zombiden kaçarken Hindi ve Utku. Emin'i yine kay Emin'i kaybettik. Çok aman tanrım. Ve ondan sonra da kahramanımızın bir tanesi sarı enektarı buldu. Ama zombi Piggy geliyor. Çok hızlı bir şekilde. Ve ondan sonra da da da. Ben kapıyı kapatıyorum öylece cici. Sonra hala da kapatmaya devam ediyorum. Sonra koş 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 koş. Koşa koş koş. Mor anahtarda ne var? Havuç. <gasps> Evet, sadece sanırım burada ben kaldım sadece.
Evet.
Arkadaşlar eminim ve benim kanalıma abone ol- olup like atmayı unutmayın.
Şu an yanındayım ben.
Alamıyor. Ya. Masum titriyordu ya. E, videoyu bitirelim mi?
Sen bilirsin.
Tamam, bitirelim. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. E, metro bölümü de bir sonraki bölüm olsun. Hadi. Şu an bizim dinlenmemiz lazım. Hadi bay bay.